İfadesi her x gerçek sayısı için ikiden büyüktür. Buna göre n'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu ifadenin bütün x değerleri için ikiden büyük olduğu ifade edildi. O halde büyüktür iki diyelim. Buradaki ikiyi eşitliğin, eşitsizliğin sol tarafına aldığımızda n artı iki x kare eksi n artı iki x artı bir büyüktür sıfır, sıfır olur. Böylece bu ifadenin x'in bütün değerleri için yani daima sıfırdan büyük, yani daima pozitif olduğunu elde etmiş olduk. Böylece bu ifade daima aynı işaretli olmuş oldu. İkinci dereceden bir ifadenin daima aynı işaretli olabilmesi için diskriminantın sıfırdan küçük olması gerektiğini biliyoruz. O halde burada da diskriminant küçük sıfır yazarsak denkleme baktığımızda b yerinde eksi parantezinde n artı ikiyi görüyoruz. B'nin karesi eksi dört a c'den a yerinde n artı iki var çarpı c de bir küçüktür sıfır. Eksinin karesi artı olacağına göre buradaki eksiyi artı yapalım. Böylece n artı ikinin karesi, burada da n artı iki var. O halde ifadeyi n artı iki parantezine alabiliriz. Böylece n artı iki parantezinde burada n artı iki kalır. Eksi burada da dört. Küçüktür sıfır. Burası n eksi iki olur. Böylece n artı iki çarpı n eksi iki küçüktür sıfır oldu. Eşitsizliği çözmek için eşitsizlik tablosu kullanacağız. Köklerimize baktığımızda buradan n eşittir eksi iki, buradan da n eşittir iki gelir. O halde tabloyu hazırlarsak köklerimiz eksi iki ile iki. Her iki ifadede de n'lerin işareti pozitif. Burada da pozitif. Burada da pozitif. Dolayısıyla artı çarpı artıdan artı ile başlamamız gerektiğini anlıyoruz. En sağda her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek bu şekilde olur. Biz ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Böylece n'nin eksi iki ile iki aralığında olduğunu elde etmiş olduk. Bunun da D seçeneğinde verildiğini görüyoruz. N bir gerçek sayı olmak üzere fonksiyonu her x gerçek sayısı için sürekli olduğuna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada f fonksiyonu paydayı sıfır yapan x değerlerinde süreksiz olacaktır. Soruda fonksiyonun her x gerçek sayısı için sürekli olduğu ifade edildiğine göre paydayı sıfır yapan bir x sayısı olmadığını anlıyoruz. Yani paydayı sıfıra eşitlediğimizde Bu denklemi sağlayan bir x değerinin olmadığını anlıyoruz. Eğer bu denklemi sağlayan bir x değeri olsaydı belirttiğimiz gibi paydayı sıfır yapan bu x değerleri için f fonksiyonu süreksiz olurdu. Böylece bu ikinci dereceden denklemin kökünün olmadığını anlıyoruz. İkinci dereceden bir denklemin ne zaman kökü olmuyordu? Diskriminant sıfırdan küçük olduğunda. O halde bu denklemin diskriminantının sıfırdan küçük olduğunu anlıyoruz. O halde b kare eksi dört a c küçüktür sıfırdan. B yerinde eksi n var. A'nın bir olduğunu görüyoruz. Ve c yerinde de dört var. Buradan eksinin karesi artı olacağına göre n kare küçüktür on altı elde ederiz. Hangi sayıların karesi on altıdan küçüktür? Eksi dört ile dört arasındaki sayıların. dörtten büyük sayıların yani beş, altı, yedi gibi sayıların karesi on altıdan büyük olacaktır. beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı gibi. Eksi dörtten küçük sayıların da karesi on altıdan büyük olacaktır. Eksi beş, eksi altı gibi sayıların kareleri yirmi beş, otuz altı olur. Eksi dört ile dört arasındaki sayıların da karesi on altıdan küçük olacaktır. Eksi üç, eksi iki gibi sayıların kareleri dokuz, dört olur. Ya da iki, üç gibi sayıların karesi yine dokuz, dört şeklinde olur. Böylece n'nin eksi dört ile dört arasında olduğunu elde ettik. Buna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir diye baktığımızda bu aralıkta olan seçeneklerdeki tek sayının eksi üç olduğunu görüyoruz. O halde n eksi üç olabilir. Fonksiyonu her x gerçek sayısı için artan olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Genel olarak şunu biliyoruz ki fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olduğu aralıklarda fonksiyon artan, fonksiyonun türevinin işaretinin negatif olduğu aralıklarda fonksiyon azalan oluyordu. Fonksiyonun türevini aldığımızda x kare artı altı x artı m olur. Böylece ikinci dereceden bir ifade olduğunu görüyoruz türevin. Daha önceden ikinci dereceden ax kare artı bx artı c ifadesinin işaret incelemesini yapmıştık. Diskriminantın durumuna göre. Onu buraya aktardık. Diskriminantın sıfırdan büyük olması durumunda ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin iki farklı reel kökü olduğunu biliyoruz. x bir ve x iki olsun. İşaret tablosunda en sağda x karenin katsayısının işaretiyle başladığımızı biliyoruz. A'nın işaretinin pozitif olduğunu düşündüğümüzde, ki örneğimizde de pozitif olduğuna dikkat edelim. Sorumuzda da x karenin işareti pozitif. Artı ile başlarız. Her köke geldiğimizde işaret değiştiririz. Artı, eksi, artı. Buradaki ikinci dereceden ifadeyi Türev fonksiyonumuz olarak düşünelim. F üssü x olsun. Böylece başta da belirttiğimiz gibi türevin pozitif olduğu bölgelerde fonksiyon artan, negatif olduğu bölgelerde de fonksiyon azalan olacağına göre fonksiyonun bu bölgede artan, yani grafiğinin yukarı yönlü, x bir ile x iki arasında azalan, yani aşağı yönlü ve x ikiden artı sonsuza doğru da, yani bundan sonrası için de türevin işareti artı olduğuna göre artan olduğunu anlıyoruz. Bu durumda fonksiyon bazı bölgelerde artan, bazı bölgelerde ise azalan olurdu. Oysa soruda her x gerçek sayısı için artan dendiğine dikkat edelim. Yani anlatılmak istenen fonksiyonun daima artan olduğu. Eğer diskriminant sıfır olsaydı bu durumda denklemin birbirine eşit iki reel kökü olduğunu biliyoruz. Bunları x bir ve x iki olarak isimlendirdik. Yine x karenin işareti olan artıyla başladığımızda bu durumda çift katlı kök olduğu için artıyla başlayıp artıyla devam etmemiz gerektiğini biliyoruz ki böylece türevin işareti bu bölgede artı olduğu için fonksiyon artan ve sonrasında yine artı olduğu için fonksiyon yine artan, böylece fonksiyonun daima artan olduğunu söyleyebiliriz. O halde bu durumda ikinci dereceden bu ifadenin diskriminantının sıfır olması durumunda fonksiyon daima artan oluyor. Daima artan diyelim. Üçüncü durumda diskriminantın sıfırdan küçük olması durumunda denklemin reel kökü olmadığını biliyoruz. Bu durumda x karenin işareti olan artıyla başlıyoruz ve kökle karşılaşmadığımız için işaret değiştirmeden artıyla devam ediyoruz. Böylece türevin işareti daima artı olduğu için fonksiyon da daima artan olmuş oluyor. Şöyle bir tane okla yukarıya doğru gösterelim. Fonksiyon daima artan. O halde diskriminantın sıfırdan küçük olması durumunda da yine fonksiyonun daima artan olduğunu ifade etmiş olduk. O halde bu denklemin diskriminantının sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olması durumunda fonksiyon daima artan olacaktır. O halde b kare eksi dört a c'den altının karesi eksi dört çarpı bir çarpı m'den küçük veya eşit sıfır, otuz altı küçük veya eşittir dört m'den dokuz küçük veya eşit m olur ki böylece m'nin alabileceği en küçük tam sayı değerinin dokuza eşit olabildiğine göre dokuz olduğunu elde etmiş oluruz.